Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir. Ben duygusal olarak kendimi kötü hissettiğim için böyle bir video çekme gereği duydum. Dün akşam saatlerinde, hatta gece yarısı kalkıp çekecektim videoyu. O şekilde kötü hissettim. Dün akşam saatlerinde sosyal medyada dolaşırken bir tane çift çıktı karşıma. Ve o çiftten bir tanesi, kızcağız kendini asmış. Maalesef geride bir tane not bırakmış. Ve ölümünden kayınvalidesini ve oğlunu sorumlu tutuyor. Yani eşini sorumlu tutuyor ölümünden. Daha 2 aylık çiçeği burnunda bir evli kardeşimiz. Allah rahmet eylesin. Cinayet midir, gerçekten intihar mıdır? Onu yetkililer araştırır elbette. Evlilik hepimiz için kıymetli. Hepimiz için en önemli şeylerden bir tanesi elbette ama evlenirken de bazen dikkat etmemiz gereken bazı şeylerin olduğuna inanıyorum. Kendi çapımda. Eğer küçük bir şey görüyorsanız mutlaka onu bertaraf etme hakkına sahipsiniz. Yani evlilik hemen bugün istenilen, yarın da evlenilen bir kurum değil biliyorsunuz. Yani bunun sözlülük evresi var, nişanlılık evresi var. Bu evrelerin en büyük amacı iki insanın birbirini, iki ailenin birbirini yakından tanıması. Evlilik karı koca rollerini edinerek beraber bir yuvayı paylaştıkları, acıyı, tatlıyı, her şeyi, her duyguyu beraber paylaştıkları bir sistemin adı. Yani karşılıklı ilişkinin adı. Hani aileden bahsetmiyorum, evlilikten bahsediyorum. İnsanın en büyük öğretmeni tecrübeleriymiş arkadaşlar. Ben size en azından bir kardeşiniz olarak şu an varsa nişanlı, varsa sözlü, varsa sevdiği varsa, yani nelere dikkat etmeli benim bakış açımla ben size biraz aktarmaya çalışacağım. Çünkü yani bazı şeyler kitaplardan okumayla elde edilebilecek şeyler değil maalesef. İnsanın tecrübeleri insanın hayatta en iyi öğretmenleridir. Bir insana ne kadar şunu yapma, bak aslında bu böyle deseniz de onu tecrübe ettiği zaman onun aslında öyle olmadığını görecektir. Şimdi sevdalık, aşklık çok farklı bir duygu. Yani arkadaşlar, bir insanı sevdiğiniz zaman, şu an genel olarak konuşuyorum, kız veya erkek, birine aşık olduğunuz zaman hiçbir kusurunu görmüyorsunuz. Öyle bir duygu. Yani size, herkese görünen ama size görünmeyen bir sürü kusur olabiliyor. O aşık halinizi kesinlikle görmüyorsunuz. O yüzden etrafınızdaki söylenen şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Yani biri size bunun hakkında bir şey söylüyorsa mutlaka bak, ilk en büyük kural bu, can kulağıyla dinlemeniz gerekiyor. Eğer evlenmek istiyorsanız.
Hey, diyorsanız ben evlenmek istemiyorum, takılıyorum. O zaten beni aşar, ona ben bir şey diyemem. Ama ben bir ablanız, bir kardeşiniz olarak da birkaç bir şey söyleyeyim. Sonra sizler de evli arkadaşlarımız da aşağıya eklerse nelere dikkat edilmeli? Evlilik süreci, yani evlilik süreciyle hakkında bilgiler de verirse bu kardeşlerimiz okuyarak ne yapar? Bilgi elde edilebilir. Yani tecrübelerin ben faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii ki evvela sevgi önemli. Yani kalpten birbirinizi sevmeniz gerçekten önemli. Çünkü hayata bakış açınız değişecektir birbirinizi seviyorsanız. Birbirinizi seviyorsanız kırmamaya özen göstereceksinizdir birbirinizi. Her türlü kötülüğe karşı, yani kadın ve erkek hiç fark etmiyor arkadaşlar. Mutlaka birbirinizi koruyucu olacaksınızdır. Zaten bence evliliğin en büyük temellerinden bir tanesi de sevgidir, aşktır yani. Bu evliliği tamamen tutan değil mi? Yani sevgi yoksa katlanılması zor olan şeyler geldiğinde katlanabileceğiniz, uğruna savaşabileceğiniz hiçbir şey olmaz. Ama sevgi varsa her şey olur. Yani uğruna her şeye katlanırsınız. Seviyorum diye. Ama şimdi tabii ki katlanılacak yerler de farklı. Yani onları da konuşacağız bir ileride ama ilk önce nelere dikkat edelim bir ona konuşalım sizinle. Bir de arkadaşlar, sevdiğinizi olduğu gibi kabul edebiliyor musunuz? Velev ki ben bir kadın olarak bakayım. Benim istemediğim bir huyu var. Bu evlenince bu devam edecek. Şimdi evlenince değişir. Bu mantık yok. Evlenince hiç kimse değişmez. Kadın veya erkek. Şimdi ben onu öyle kabul ediyor muyum? Kabul edebilecek miyim? Yani ilk önce buna bakmak lazım. Şimdi benim kabul edemeyeceğim bir şeyse ben etmem. Mesela ne olabilir? Mesela ben içki içiyorsam kabul edemem bu evliliği. Bu benim tercihim. Tamam mı? Çünkü ben şu gözle bakıyorum. İçki her kötülüğün anasıdır. İçki içebilir, çocuğunu dövebilir. İçki içebilir, parasını işte ben bu şekilde parasını içkiye harcayabilir. İçki içiyor, şunu yapabilir. Bunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki de bakın ben şimdi şöyle, benim tercihlerim arasında içki içmek olsaydı, yani ben de içki içiyor olsaydım muhtemelen buna takılmazdım. Değil mi? Ama ben içmiyorum arkadaşlar. Bu benim tercihim. Bakın siz içki içen bir kadın olabilirsiniz ve buna dikkat etmiyor olabilirsiniz. Yani bu sizin tercihinizle alakalı en çok. Ben genel anlamda konuşuyorum. Şunu söylemek istiyorum. Ben evleneyim, seviyorum. Bak değişeceğini söyledi. Değişir. Öyle bir şey çok zor arkadaşlar. Mesela diyelim ki arkadaşlarıyla oturuyor. Sizi arkadaşlarının yanında rencide ediyor. Daha evlenmemişsin, nişanlısın. Ailesinin yanında seni rencide ediyor. Seni iğneleyici laflar söylüyor. Sana nasıl söyleyeyim? Sana küfür ediyor en basiti. Yani sen bir kadınsın, sana rahatlıkla küfür ediyor.
Bu gerçekten düşünülmesi çok çok gereken şeylerden bir tanesi. Benim buz gibi soğumama neden olabilirdi muhtemelen. Yani bunları söylüyorum şundan dolayı. Evlenince sevdiğinizde siz şimdi yemek hazırlayacaksınız. Eşinize yemek hazırlayacaksınız. Size kötü sözler söylediğinde çok incineceksiniz. Ve kendinizi o kadar kötü hissedeceksiniz ki belki de ailenize söyleyemeyeceksiniz. Çünkü severek evlendiniz. Kızım sen istedin ya da oğlum sen istedin. Yani ben kendi açımdan bakıyorum. Ya söyleyemeyeceksiniz. Yani evlilik toz pembe değil. Açıkça söylemek gerekirse. Ya şimdi sen bunları söylüyorsun Serap abla, sen yaşadın. Vallahi yaşamadım böyle bir şey eşimden. O ayrı konu. Ben genel anlamda konuşuyorum. Hani nelere dikkat edebiliriz? Şimdi eşim bana küfür etmiş olsaydı benim ona sevgim kalır mı evlilik boyunca? Bana kötü davranmış olsaydı o sevgi kalır mı arkadaşlar? Yani buna dikkat edilmeli. Tabii ki karşılıklı olarak aileler çok önemli. Aileler eğer örf adet değil mi? Bunlar birbirine yakınsa inanın evli çiftler ne yapıyor biliyor musunuz? Hemen +2 önde başlıyor. Çünkü adetleri yakın, örfleri yakın özellikle değil mi? Bunlar aileler anlaşıyorsa zaten +5 olarak önde başlıyor. Çünkü şöyle, ne olursa olsun karşılıklı ne kadar erkeklerle kadınlar, yani kadın ve erkek ne kadar sadece ikisiymiş gibi evleniyormuş gibi dursa da elbette ki evlenen sadece onlar değil. Aileler de evleniyor. Şimdi baktın arkadaşım, işte diyelim ki kayınvaliden olacak kadın sana kötü davranıyor, sana nahoş sözler söylüyorsa evlenince sana çok güzel sözler söylemeyecek. Yine aynı devam edecek. Ama burada ayıran ince bir nokta olacak. Senin eşin o nahoş sözlere karşı davranışı nasıl? Burada ayıran seni o olacak. Eğer eşin onu hoş görmüyor ve gereğini yapıyorsa, gereği nasıl yapılır? Anne sen nasıl davranıyorsun? Ya da işte annen yani daha evimize girmemiş kıza sen bunu nasıl söylersin? Ki eve girse de söyleme hakkına sahip değil de bakmayın. Yani bu tarz, yani bir koruma, bir sahiplenme bu varsa zaten bu bunu belli eder. Yoksa özür diliyorum, pısırıksa, yani pısırık belki hoş olmuyor bilir bu kullanmak ama pısırıksa affedersin çek git yani. O an bırak anahtarı, o an bırak yüzüğü yani. <laughs> Seni hiçbir şeyden korumaz arkadaşım. Ben kadın arkadaşım hiçbir şeyden korumaz. Yani bir pısırıklık varsa içinde erkek dediğin yiğit olacak yani. Yani ben aile kötüdür, aileden korusun demiyorum. Bakın böyle bir olası durum olduğunda var. Türkiye'de var. Türkiye'nin en büyük sorunu kayınvalide gelin sorunu. Yani böyle bir sorun var.
Bunu aşabilmek adına tabii ki de bakın sadece tek taraflı demiyorum. Şimdi kayınvalidesi iyi olan gelini kötü oluyor. Gelini kötü olan kayınvalidesi kötü oluyor. Bazıları ikisi çok güzel oluyor. Değil mi? Çok güzel anlaşıyorlar. Öyleleri de var arkadaşlar. Hani onun için ben gidip şeyle cımbızla seçmeyin her sözlerimi <laughs> sonra. <laughs> Neyse, Allah'tan beni tanıyorsunuz ama şimdi tanımayan arkadaşlar belki cımbızla seçebilir sözlerimi. Dediğim gibi yani aileler çok önemli. Aileler evlenirken gerçekten çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle davranışlarına. Şimdi mesela kız kardeşim nişanlı arkadaşlar, kayınvalidesi o kadar tatlı, o kadar şeker bir insan ki. Yani onu düşünmediği, kız kardeşimi düşünmediği bir nokta yok. Yani nişanlısı da aynı şekilde ona değer verdiğini gördüğümüzde tabii ki biz onları 1000 kat daha seviyoruz. Yani bu böyledir. Şimdi mesela ona kötü davranmış olsaydı ya da işte başka bir şekilde davranmış olsaydı bizim ona bakış açımız ve kalbi duygularımız olmazdı. Ama ben bile seviyorum yani. Düşünün, o kadar tatlı bir kadın. Annem gibi böyle cıbır cıbır her şeye yetişen öyle bir kadın. Muhtemelen bu videoları da izlemiyor. Yani rahatlıkla konuşabiliriz. <laughs> Yani <clears throat> arkadaşlar gerçekten bunlar çok çok önemli. Çünkü aileler anlaşamadığı zaman işte en büyük nifak tohumları evliliğe o zaman giriyor. Genelde kız tarafı her zaman ılımlıdır. Yani ılımlı olmayanları vardır. Ama genel anlamda konuşursak kız tarafı daha ılımlıdır. Çünkü kız verdiği için kızıma kötü davranmasınlar, aman işte şöyle olmasınlar diye birçok zaman el bükerler, boyun bükerler. Yaşadık bunları. Yani yaşadık, gördük. Ama birazcık erkek tarafının ılımlı olması lazım arkadaşlar. Yani sana hiç bilmediği ortama bir kız geliyor, kızcağız. Senin yavrunsa, senin yavrun kıymetliyse onun yavrusu da kıymetli. Sen zannetme kıymetsiz. Yani verme alma işlemi diyorum ama hani artık adetimizde böyle yerleşmiş. Tabii ki de ne yani kadın bir mal mı alınacak ya da verilecek? Öyle bir şey değil. Elbette ki öyle değil ama yani adetlerimiz üzere yani böyle bir konuşma söylüyorum. Yoksa başka bir telaffuzla söylemeyi çok isterdim tabii ki. Kız alma, kız verme değil de. Değil mi? Evladınız olacak yani o kadın, o kız evladınız olacak. Bundan ötesi var mı? Evladınıza eş olacak. Evladınızın yemeğini yapacak. Zaten bizim kültürümüzde kadın evlendiği zaman neredeyse %90 hizmetçi rolünde. Yani böyle bir algı var. Erkekler bir sofradan tabak dahi kaldırmazlar. Yani tabii ki kaldıranları var. Bakın onları kastetmiyorum. Zaten böyle de olmalı.
Erkek veya kadın işini kendi görmeli. Yani bir kadının ev işi zaten yani hadi dinen bakalım farz değil. Yani bir kadın zaten yapmak zorunda değil o işleri. Ama yuvasını seviyorsa zaten kat ve kat yapar. Eşi ona merhametle, şefkatle, sevgiyle yaklaşıyorsa, değil mi? Bir erkek eşine ne kadar sevgi verirse kadın o kadar mutlu olur. Ciddi söylüyorum. O kadar da eşini, evini, her şeyini mutlu eder. Çocuğu varsa çocuğuna. Bakın her şey boşuna erkek evin direği değil arkadaşlar. Erkek evin direği. Yıkıldı mı bitti. Yani gerçekten herkes onun altında kalır. Enkazın altında kalır. Şimdi eğer farklı düşünüyorsanız siz de yazabilirsiniz. Ya Serap abla burada hatalı düşünüyorsun. Aslında benim tecrübelerime göre de böyle. Tabii ki herkesin tecrübeleri farklıdır. İnsanlar nerede anlaşılıyor evlenirken? Düğünde, nişanda, evlenirken anlaşılıyorlar. Düşünce yapıları anlaşılıyor. Ya kavga gürültü, ertesi gün kavga gürültü, öbür gün nişan varsa zaten ayrıl ya arkadaşım, ayrıl. Ya dünyanın sonu değil, ayrıl. Ayrıl gitsin. Yani ya senin hayatın olacaksa ileride zamanki zamanda söz konusu ayrıl. Şimdi neden söylüyorum? 2 aylık evli ve 20 günlük hamile çıktı o kızcağız. Ve sorumlusu eşi ve kayınvalide. Bu kız 5 yıl sevmiş. Yavrum evladım 5 yılda bir şeyini görmedin mi? Yani evlendiği ilk günden beri şiddet gören bir kızcağızımızmış. Ya yaraladı benim yüreğim ya. Benim de kızım var. Benim kız kardeşim var. Bak daha evlenmedi. Ben insan neleri düşünüyor? Şu an elbette yani şey de diyebilirsin. Serap abla iyiler iyiler ama yüzlerini göstermiyorlar. Ondan sonra da yüzleri öyle de olabilir. Bak bir şey diyemem ama her zaman dua ediyorum. Allah hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Tabii dua da önemli benim için. Yani benim inancım gereği değil mi? Ben inanıyorum. Allah'a inanıyorum arkadaşlar. Allah'a dua etmenin değerini ve önemini ben biliyorum. Duanın inandığım dine göre birçok şeyi değiştirebileceğini biliyorum. Kabul olmuş bir duanın. Neyse. Yani o kızcağızın ne suçu var? Yani o kızcağız ne hayallerle, nelerle evlendi? Yani dövmek, şiddet göstermek nedir? Yahu bu ben anlamıyorum ya. Ben anlamıyorum ya. Bir kadın nasıl dövülür ya? Ya hiç mi utanmıyorsun ya? Onun elinden ekmek yiyorsun. Hiç mi utanmıyorsun? Ya inanın ya şu an dokunsalar ağlayacağım yani. O derece üzgünüm. Gencecik ya, daha 20 yaşında, kız kardeşimden küçük. 20 yaşında bir çocuk dünyaya kolay gelmiyor. Yani gerçekten şu kaynanalar biraz kendini toparlamalı. Bakın siz de gelin oldunuz, siz de yaşadınız bu tarz şeyleri. Ya birazcık anne olun. Birazcık anne olun ya. Oğlunuz da kıymetliyse evlendirmeyin arkadaşım. Paylaşamıyorsan evlendirme. Turşusunu kur evinde ya. Evlendirme ya. Bu nedir ya? Bu kızcağızların suçları ne ya?
Tekrar söylüyorum. Sevgiliyken, nişanlıyken lütfen kayınvalidenizin veya çok aşık olduğunuz eşinizin bir şeyini görürseniz ayrılın. Ayrılın. Annenize babanıza söylemekten çekinmeyin. Anne baba bana küfrediyor. Anne baba bana elini kaldırıyor. Anne baba bana bu sözleri sarf etti. Ben evlenemem deyin. Aileniz arkanızda durur arkanızda ya. Niye durmayacakmış? Kim büyüttü sizi? Onlar mı? Hayır. Böyle bir şey olamaz. Asla. Ve evlendirdikten sonra kızınızın sırtından sırtınızı ayırmayın. Babalar, ayırmayın. Eğer sizin eliniz evladınızın üzerinde olursa hiç kimse hiçbir şeye cesaret edemez. Hiç kimse bir şeye cesaret edemez. Edenleri varsa da alın kızınızı, çekin alın. Alın ya. Çok mu önemli? Evlilik misal. Onlar için söylüyorum. Gerçekten bak ruhen çok yıkıcı şeyler insan ya bir, yani benim kızım inançlı bir insan. Benim kızım yapmaz diyor. Hani tabii ki bir cinayet de olabilir. Boyu uzun canaymış, mutfak şeyine intihar edemeyecek kadar boyu uzunmuş falan. Bunları da okudum. Üzüldüm ve adamın, bak şimdi o adam o kız seni kaç yıl beklemiş, sevmiş mesela. Bak tanımıyorum. Gerçekten tanımıyorum. İkisini tanımıyorum ama bir sürü yazılan çizilen var. Ne olursa olsun. Velev ki dövdün, kavga ettin. Seviyor olsa idi. Zaten böyle şeyler olmazdı da bakın arkadaşlar. Hadi içinde bir merhamet diyeyim. Sevgi demiyorum bak. Merhamet ve şefkat olsaydı o kızı alıp morga koyup defolup gitmezdi. Kaçıp gitmezdi arkadaşım. Böyle arkanızdan giderler işte yani. Umarım beni dinleyen ya da hani zaten bunu hiçbir kız evladı yaşamasın. Yaşamasın ya. Çok önemli arkadaşlar. Aile çok önemli bakın. İnançları sizin inançlarınızla aynı olması önemli. Aynı eve girdiğinizde hatta özür diliyorum. Siyasi bile çok önemli. Çünkü bu zamanda siyasi şeyler bile kavga sebebi aile içinde. Küslük sebebi oldu. Yani bu son dönemlerde böyle oldu yani arkadaşlar. Küslük sebebi haline gelmeye başladı. Siyasiciler kim ya? Kim ekmeğini mi verdi, senin suyunu mu verdi? İnsanları, halkı kargaşaya sürüklemekten başka neye sebep oldu? Bunları bir düşünmek lazım. Ne hakkı var? Senin onlarda hakkın var. Onların sende bir gram hakkı yok. Senin onlarda çok hakkın var ama onların sende bir gram hakkı yok. Ne hakkı varmış? Neden onlar için aileni üzecekmişsin? Neden ailenin arasına bir şey koyacakmışsın? Koymayın arkadaşım ya.
Siyasi düşünce bile önemli hale gelmeye başladı evli yuvaların içinde. Böyle bir şey olabilir mi? Ay ben ne kadar kızgınım. Bugün çok kızgınım. Kusura bakmayın. Neyse. O bile önemli hale geldi ama inanç önemli. Bakın ben demiyorum ki yani sen Hristiyansın demiyorum. Hayır, Hristiyansın, o da önemli arkadaşım. Öğren, bil. Dinin neyi emrediyor? İnandıysan bil. İslamiyet. İslam'a mı inanıyorsun? Sokakta soruyorlar Peygamber Efendimizin sözüne ne denir diye. Sokakta dalga geçerek gülüyor insanlar. Ama kapalı, yani böyle olmamalı elbette. Bilinçlenmek de lazım. Şu an Türkiye'ye bakıyorsun. Adam inanıyor da dalga geçiyor ya. Yani inanmış da bilmeden, bilmiyor zaten, hiçbir şey bilmiyor. Sıfır. Sıfır ya, sıfır. Beyinde zaten bir şey yok. Uçmuş gitmiş çocuklar. Gençlerin hepsi. Uçmuş. Bak ben demiyorum ki sen başın açık inançsızsın demiyorum. Vallahi demiyorum. Ama diyorum ki şunu takıyorsan azıcık bil diyorum. Bil, bil. Yoksa beyinleriniz çabuk uçup gidiyor. Yani ama insan inandığı şeyi bilmeli. Ya da inanmadığı şeyi de bilmeli. Yani inanmak istemiyorsan arkadaşım neden inanmak istemiyorum? Bunu bil yani. Değil mi? Yani benim derdim bu. Yani bilinçsizlik, her yerde bilinçsizlik var, bilgisizlik var, kültürsüzlük, ahlak yok bir kere. Yurt dışına gittiğinizde eğer bir kere bile çıkmışsanız, en azından bir kere yurt dışı videoları izliyorsanız insanların ahlakı o kadar güzel, o kadar güzel ki ya ben şaşırıyorum ya. Neden yani bizim bu kadar yozlaştık biz yani? Büyüklere saygı desen yok. Ya bunun inançla alakası elbette vardır ama yok. Ahlak, bilmiyorum. Ahlak elbette ki İslamiyet'in en ana parçalarından bir tanesidir. Süsüdür. Ayrı konu. Ama gidip bir başka bir yurt dışında bir insan yalan söylemiyorsa, dürüstse o zaman burada bir düşünülecek bir şey var. Bizim din tamam da dini bilen yok işte. Sıkıntı orada. Din bilse ahlakı da bilecek adam. O da o yok. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi evlenirken lütfen dikkatli olun. Lütfen kayınvalideler her şeye burnunuzu sokmayın. Bırakın ya, evlilik iki kişi arasında. Bırakın. Bir hata yaptıysanız gelininizden özür dilemeyi de bilin. Emin olun gönlünü kazanacaksınızdır. Gelinler de aynı şekilde. Şimdi kayınvalidelere yükleniyormuş gibi olmasın ama gelinler de aynı şekilde. O ayrı konu. Ama lütfen karışmayın. Karışmayın. Birilerine sebep olmayın. Bu dünyanın altı da var. Yazık etmeyin kendinize. Ben üzülüyorum. Burada psikolog arkadaşlarımız var. Orada yorum yazıyor, ben görüyorum. Ben psikolog falan değilim zaten. Ama ben Mesleğim icabı da araştırmayı okumayı seven bir kadınım. Seviyorum. Yani kendimi yetiştirmeyi, geliştirmeyi seven bir insanım. Ama bu evlenirken en büyük şey okumaktan ziyade tecrübeler olduğu için ben birkaç bir şey söylemek istedim. Yine söylüyorum. Evlenince değişir diye ne evladınızı evlendirin ne de evlenince değişir diye onunla evlenin. Evlenmeyin. Çok üzüldüm ben. O kızcağızı çok beni etkiledi. Allah'ım evlatlarımızı, kardeşlerimizi, yani kadın ve erkek hiç önemli değil, hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Yani şimdi erkek tarafına yükleniyormuşuz gibi oldu ama ya kusura bakmayın. Yani Türkiye genelinin gerçekten büyük sorunu. Büyük bir sorunu bunu teşkil ediyor. Lütfen nişanlılık evresi, sözlülük evresi bir tanışma evresidir. Tanışma evresidir. Ailelerin birbirlerini tanıdıkları evredir. Evlenip evlenmeyeceğine karar verdiği evredir. Varsa kötü bir şey sil at. At. Millet el alem ne der? Nişanlandı, ayrıldı, sözlendi, ayrıldı deme. Deme ya. Deme. Sana ne milletten? Bizim millet zaten ağzı olan varsa ağzı konuşuyor. Her şeye konuşuyorlar. Her şeye burnunu sokuyorlar. Boş verin onları. Hayat sizin hayatınız. Değil mi? Sakın birileri ne der diye ayrılmamazlık yapmayın. Bak ayrılın ya. Birileri bir şey mi? Sustur ya. Konuşmaya ne hakkı var? Hiç kimsenin konuşmaya hakkı yok. Sizin hayatınızda. Bu kadar. Belki unuttuğum bir şeyler vardır. Çok hem sinirliyim hem duygusalım aslında, bakmayın. Varsa da lütfen yazın. Sizler de yazın. Bakın arkadaşlarım bir sürü burada bekar arkadaşlarımız, üniversiteli arkadaşlarımız var. Bunu konuşurken aklıma da Ece geliyor şu an. Kocaeli'de Ece var. Tabii ki yani böyle geliyor ama yani hepiniz geliyorsunuz. Yani sadece birini değil. Şimdi burada bir sürü genç arkadaşlarımız var. Şunu da ekleyeyim. Bir de erkeğin ailesine, davranışlarına da bakmayı unutmayın. Ben kadınlar olarak bakıyorum işe. Erkekleri de çok merak ediyorsanız neler evlenmesi dikkat edin. Onu da Emre'ye sorarız. Nelere dikkat etmek gerekiyor evlenirken bir kadınla. Onu Emre'ye sorarız. O da tecrübelerinden faydalanarak size bir şeyler aktarır eminim. Ama genel anlamda bunlar karşılıklı dikkat edilmesi gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Evlilik toz pembe değil arkadaşlar. Hani şey var ya işte evlenirken sosyal medyada hani evlenirken hayal ettiğim aslında gerçekte olan, gerçekte olan, gerçekte olan gerçekten arkadaşlar. Bunlar gerçekler, hayatın gerçekleri. Evlenirken işte nişanlıyken her şey toz pembe, aynı eve girmemiş oluyorsunuz. Ama evlendiğinizde birbirinizin birçok yönünü keşfediyorsunuz. Birçok yönünü ya, iyi veya kötü. Tabii ki eşler birbiri kusurları hakkında, yani dışarıya kusurları hakkında örtücü olmalı, ayrı konu. Onlar farklı, onlar çok farklı mevzular da.
Ben bu kadın cinayetleri ve kadınlara yaklaşımlardan dolayı biraz üzgünüm yani. Ondan dolayı böyle bir video çekmek istedim. Ya Peygamber Efendimiz kadınlara çiçek gibi davranmış, üzmemiş, bize emanet etmiş. Öyle bir ortamda peygamber olmuş ki kadınların zerre kadar değer görmediği bir köle olarak, değil mi? Bir köle olarak görüldüğü zamanda Peygamber Efendimiz peygamberliğe gelmiş. Kız çocukların diri diri gömüldüğü zamanda Peygamber Efendimiz peygamberliğe gelmiş. Bu zamandan ne farkı var şu anki zaman? Yani Peygamber Efendimizin geldiği ortamdan şu zamanki hiçbir farkı yok. Kadınlara verilen değer. Ya böyle bir şey olabilir mi? Çok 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 geniş konular bunlar. Çok uzunca konuşulması gereken konular. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Gerçekten sıkmak istemiyorum. Bazen bana da kızıyorsunuz abla öyle söyleme diye ya da kardeşim işte diye. Ama lütfen dikkatli olalım. Belki bir sonraki konumuzda eşlerin birbirleriyle alakalı olan ilişkileri olabilir. Evlendikten sonra ilişkileri falan olabilir. Bilmiyorum, belki öyle bir şey çekebiliriz. Tabii ki tecrübeler kitaplarda yazılanlardan daha kıymetli oluyor. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Uy, çok dakika olmuş. Hakkınızı helal edin. <laughs>